Her geçen gün kontrolsüzce artan dünya nüfusu, yaşamı tehdit eden ani iklim değişiklikleri ve insanların bilinçsizliği sonucu oluşan çevre kirliliği. iki bin elli yılının endişe verici ve en ürkütücü senaryosu açlık ve gıda güvenliği. Sınırlı doğal kaynaklar ve devamlı artan nüfus temel ihtiyaçlara cevap veremez durumda. Öte yandan var olan kaynaklar bilinçsizce tüketilmeye devam ediliyor. Peki dünya bu kadar insanı nasıl besleyecek? İşte bu noktada tarım arazilerinin daha etkin ve verimli kullanımı için geleceğe yönelik akılcı politikaların geliştirilmesi aciliyet kazanıyor. Bu kapsamda bakanlığımız yeni planlama yaklaşımlarını kucaklayan projeler gerçekleştirmeye devam ediyor. Amaç, iki bin on dokuz yılında tamamlanacak olan sürdürülebilir toprak yönetimi ile ilgili ulusal eylem planıyla tarım topraklarının korunması ve en uygun şekilde kullanılması için tüm paydaşların üzerinde anlaştığı ulusal toprak yönetim stratejisi belirlemek. Türkiye bir tarım ülkesi ve kalkınmamızın büyük bir bölümünü tarıma borçlu olduğumuz aşikar. Sürdürülebilir üretim ve gıda güvenliğimiz ancak tarım arazilerimizin planlı kullanılmasıyla mümkün. Tarım sektörünün gizli aktörleri olan kadınlarımıza hak ettikleri değeri vererek cinsiyet eşitsizliğine dur diyen, gıda güvenliğinin sağlandığı, çölleşme, ormansızlaşma, kirlilik, iklim değişikliği ve biyolojik çeşit kayıplarının olmadığı bir yaşam için geleceğimizin garantisi planlı tarım arazisi.